Mutluyum. Daha önce de gelmiştim. Ee, daha önce de bu kadar kalabalık arkadaşlarımızla sohbetler etmiştik. Ne güzel, ne güzel sizleri burada görmek. Size e, Mevlana'nın ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol sözünü hatırlatarak ellerinizi kalbinizin üstüne koyup soracağım soruya samimi olarak bir cevap vermenizi istiyorum. Ahmet Hocam sizden de. Ahmet Hocam da Konyalı'dır. Sizler, binlerce hukuk öğrencisi var Konya'da. Türkiye'de de binlerce var. Her sene yirmi bin tane e, mezun veriyoruz. Siz hukuk mesleğini, hukuk, hukuk eğitimini niçin seçtiniz? Gerçekten memlekete hukuk getirmek için mi? Yoksa ekmek parası kazanmak, güvenli işlere kavuşmak için mi? Sorunun cevabını biliyorum, söyleyeyim. Emir Kaya diye bir genç akademisyen Ankara'da Gazi Üniversitesi'nde, şimdi ismi değişti. Orada bir anket yapmış dört bin kişi üzerinde, içerisinde akademisyenler de var. Sorunun cevabı yüzde doksan beşten fazlası ekmek parası için. Öğrenciler de, akademisyenler de aynı cevabı vermişler. Aynı oranda birinci önceliğimiz ekmek parası diye. Ben de aynı şekilde başladım arkadaşlar. O yüzde doksan beşin içerisinde ben de giriyorum. Hepimiz şimdi e, Yunus Emre'nin, Tapduk Emre'nin e, kapısına gittiğinde, ilk gittiğindeki durumundayız. Ekmek istiyoruz. Birinci şeyimiz bu. Ama aradan yıllar geçtikten sonra aslında esas aradığımız şeyin ekmeğin olmadığını, ekmeği kazandıracak olan şeyin başka bir şey olduğunu anlıyoruz. O zaman tekrar geliyoruz. Buradaki hocalarımız var ya, bu hocalarımız oturup mütalaa yazsalar, ben oturup avukatlık yapsam çok çok fırın fırın ekmek parası kazanabiliriz. Ama onları tepiyoruz, geliyoruz sizlerle konuşuyoruz. Çünkü sizlere bu ülkenin hukukunun gerçekleştirilmesinin ne kadar önemli olduğunu anlatmak istiyoruz. Türkiye'nin dünya ekonomisinde bin dokuz yüz seksende aldığı pay arkadaşlar binde seksen altı. bin dokuz yüz seksende kırk iki sene geçti. iki bin yirmi ikide bu pay binde seksen beşe düşmüş. Arada yukarı çıkmışız, inmişiz, inip çıkıyoruz. Zaten Türkiye'nin böyle bir hastalığı var. Gelişmekte olan ülkeler, esas Türkiye'yi karşılaştırabileceğimiz ülkeleri arasında ise Türkiye'nin bin dokuz yüz seksendeki payı yüzde üç elli beş, iki bin yirmi ikideki payı yüzde iki virgül on iki.
Şimdi buradan mezun olduğunuzda, avukat, hakim, savcı olduğunuzda ekmek istiyorsunuz ya, o ekmek aslında küçülmüş arkadaşlar. Ben geçen gün Bursa'daydım. İş dünyasına hukukun üstünlüğünü ne kadar önemli olduğunu, onların işleri için ne kadar önemli olduğunu anlatmak için konferanslar serisi yapıyorum. Orada bir iş insanı kalkıp dedi ki, Bursa'da ilk organize sanayi bölgesi kurulduktan bu yana, bin dokuz yüz seksenler doksanlar, o zamandan bu yana hayata geçmiş olup da tırnaklarıyla oluşturmuş oldukları işletmelerin sadece yüzde yirmisi şimdi ayakta kalabilmiş, yüzde sekseni batmış gitmiş arkadaşlar. Kimisi sahipleri el değiştirmiş, çoğu iflas etmiş, yaptıkları yatırımlar telef olmuş, üretimleri aksamış. Yani bizim ekmeğimizi kazanmak için oluşturduğumuz üretim tesislerimiz, üretim yapan insanlarımızın çoğunu kaybediyoruz. İyi bir hukuk düzeninde işletmelerin yüzde sekseni ayakta kalır, yüzde yirmisi batar arkadaşlar. Ama bizde tam tersi oluyor. Yüzde yirmisi ayakta kalabiliyor, yüzde sekseni batıyor. Bizim ekmeğimiz onun için dört tane olacakken bir tane, milli gelirimiz yirmi beş otuz bin dolar olacakken sekiz bin dolar. Aşağıya doğru da gidiyoruz. bin dokuz yüz ellilerde birlikte yola çıktığımız Güney Kore bizi solladı geçti. Biz olduğumuz yerde sayıyoruz. İlerlemiyor muyuz? Evet ilerliyoruz. Büyümüyor muyuz? Evet büyüyoruz arkadaşlar. Baksanıza kaç hukuk öğrencisi vardı. Kaç hukuk öğrencisine geldik. Fakat başkaları üç dört adım atarken biz bir adım ileri doğru gidiyoruz. İlerliyoruz ama bir adım ilerliyoruz. Diğerlerinin arasında geri kalıyoruz. Orada bir tane levha var. Ben utanç duyuyorum ondan. Almanca öğren, Almanya'da çalış. Doktorlar Almanya'ya gitmek istiyor. Net geliri yüksek olan genç insanlar başka ülkelere gidiyorlar. Bildiğim çevremde, arkadaş çevremde bir sürü insan var. Bunların dünyanın her yerinde iş yapabilirler. İstanbul'da oturup işlerini yapacakken Londra'ya gittiler arkadaşlar. Acaba neden? Şöyle, biz stratejik ortaklıklar kuramıyoruz. Bütün işletmelerimiz, birkaç istisna hariç, bütün işletmelerimiz ya küçük olsun, benim olsun, sorunsuz olsun, hukuka bulaşmayayım. Dünya Ligi'nde oynayabilen şirketlerimiz birkaç tane.
Sabancı'nın başkanı benim katıldığım bir toplantıda konuşma yaptı. Dedi ki ya biz burada dev bir şirketiz. Hollanda'ya gittik, orada iş yapıyoruz. Hollanda'da küçücük kalıyoruz. Bakın en büyük şirketlerimiz Dünya Ligi'nde küçük oluyor. Organize sanayi bölgeleri var. Konya, Türkiye'nin en önemli gelişme sahalarından birisi. Uçaktan gelirken bakın yani o kadar büyük tesisler var. Bu büyük tesislerin hepsi bir işletme, bir ailenin olacak şekilde inşaatları yapılmış. Selçuk Üniversitesi'nin kampüsü gibi e, binaların olduğu, tesislerin olduğu tek bir şirket yok Konya'da. Peki o organize sanayi bölgesinde yüzlerce birbirini tamamlayan işletme var. Bunların böyle bir kampüs gibi olması mümkün değil mi? Çin'e gidiyorsunuz, bilmem ne şirketi köyü deniyor, kasabası deniyor. Türkiye'de neden olmuyor? Çünkü arkadaşlar Türkiye'de olmamasının birkaç sebebi var. Biz birçok hukuk, hukuk sorunları tartışıyoruz ya, o sorunları da aslında kısaca söylemek gerekir. Yani Soma davasında, Pamukova tren faciasında ben söylemiyorum, Anayasa Mahkemesi söylüyor, e, soruşturulması, yargı önüne çıkarılması gerekenler çıkarılmamıştır diyor. Bu sorunlarla boğuşuyoruz. seksen yaşında bir adam hakaret olduğu düşünülebilecek bir e, sosyal medya gönderisini like etti diye karakola çağrılıyor. Üstelik de pandemide sokağa çıkması yasak olduğu bir zamanda. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın görevi cebimizdeki paranın değerini korumak ama aynı zamanda binlerce küçük işletmenin verimli çalışmasını, geleceğe ilişkin olarak plan yapabilmesini, diğerleriyle rekabet edebilir hale gelmesini, hatta birleşmeleri için finansal olarak aynı sayfaya gelebilmesini sağlamak görevi var. Başkanını kimin atadığı benim için önemli değil. Herkes başkanın atanmasının yanlış olduğuna, görevden alınmasının yanlış olduğunu söylüyor. Ticaret hukuku hocalarımız da söylüyorlar bunları. Onu tartışmıyorum ben. Fakat Merkez Bankası'nda para piyasası kurulundaki görevliler nasıl olur da bilimin, aklın, mantığın ötesinde gidip politika faizini aşağıya indirirler, faizi aşağı indiriyoruz diye memlekette iş dünyasının edineceği kredilerin maliyetlerini kat kat yukarıya çıkarırlar. Ekim ayında benim dahil olduğum iş topluluklarında Türkiye'de enflasyon yüzde on dokuzdu. Doğru kararlar alınırsa aşağı indirebiliriz diye konuşuluyordu.
Doğru karar nedir diye sordum, zorladım. Dediler ki faiz oranlarını birikimleri teşvik edecek şekilde belirlemek. Yani Merkez Bankası'nın görevi enflasyonun birazcık üstünde puanla faiz vermesi ve insanların birikimlerini bankalarda biriktirmesi. Tam tersi yapıldı arkadaşlar. Enflasyon resmi rakamlara göre yüzde elli beşi buldu. Peki nedir buradaki hukuki sorun? Ben işte bunun derdindeyim. Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu üyelerinin aldıkları kararlar yanlış. Herkes yanlış olduğunu söylüyor. Bir tane Allah'ın kulu mahkemeye gidip de bu kararın iptalini talep ve dava edemiyor. İdari hukukçusu olan arkadaşlarım vardır burada. Dava etmenin de anlamı yok. Çünkü onun yerine geçip de doğru olan şeyin ne olduğunu söyleyebilecek bir sistemimizde maalesef yok. Yani faiz yüzde yirmi iki olmalı, yüzde yirmi beş olmalı. Bunu belirliyorum diyen de bir yetkisi zaten idari yargının yok. Yani iş dünyası için aslında yargı yok. Hani işçi davalarında, boşanma davasında, alacak davasında yargının olması hukukun üstünlüğü penceresinin ancak yüzde otuzunu doldurur arkadaşlar. Yüzde yetmişi ise devletin bizim hayatımızı ilgileyen kararlarının, devlet görevlilerinin aldıkları kararların denetlenebilmesi, devlet görevlilerinin sınırlandırılabilmesi, hatta kamu görevlilerinin de suçları e, nedeniyle soruşturulabilmesi oluşturuyor. Türkiye'de bu bakımdan bu yüz yetmişlik, yüzde yetmişlik pencerenin kapalı olduğunu, kapkara bir kutu içerisinden hukuk penceresine baktığımızı, dolayısıyla karanlık bir şey gördüğümüzü, ekmeğimizi artıramadığımızı söylemek istiyorum. Aile fertleri arasında ortaklık uyuşmazlığı çıkınca dağıldı gitti. Senede iki milyar dolar, üç milyar dolar ihracat yapan şirket kayboldu arkadaşlar. Neden? Çünkü bizim mahkemelerimiz o ailenin ortakları arasındaki uyuşmazlığı etkili olarak ortadan kaldıramıyor. Aralarındaki uzlaşmayı ve ortaklığı yeni baştan tesis edemiyor. Fiilen müflis işletmeler var. Onu da çarptı gitti. Herkesi çarptı gitti. Kendisi battı, başkalarına batırdı dediğimiz binlerce işletme örneği bulunabilir. Mahkemelerimiz bunları önleyemiyor. Müflis olan bir şirketin faaliyetini hemen durdurmasını sağlayamıyor. Başka bir ülkede olsa, Almanya'da, Hollanda'da, İngiltere'de olsa müflis bir şirketin faaliyetini devam ettiren yöneticileri hapsi boylarlar dolandırıcılıktan. Ama Türkiye'de ya olsun ya gariban, biz onlara uğraşmayalım ya belki yeni işlerini kurtarırlar falan diye sistemi bir sepet elmanın içerisine bir tane çürüğe izin verdiğimiz zaman hepsini e, çürütüyoruz arkadaşlar.
İfade özgürlüğü. Bu konuda ne kadar çok konuşsak önemlidir. Yetmez, zamanımız yetmez ama birkaç örnekle bunları size söylemek istiyorum arkadaşlar. Türkiye'nin dünyadaki hukuk devletleri arasındaki imajı, hala hukukun üstünlüğü endekslerindeki yerinin çok aşağı gitmesine neden olan birkaç tane dava söyleyeceğim. Bu Balyoz, Ergenekon, Kumpas davalarını geçiyorum. Onlar siyasi amaçlı belli bir yere gitmek için siyasetin kullanıldığı şeyler. Ama yani Kavala davası bugün dünyanın her tarafında konuşuluyor. Adam suçlanmış, tutuklanmış, yargılanmış, beraat etmiş. Beraat eden adamı aynı şeyle tekrar niye suçluyorsunuz? Niye tutukluyorsunuz? Peki yeni bir suçlama getirdiniz diyelim. Niye bu adamı alıp da yargılamasını başlatıp iki üç ay içerisinde masumsa beraat, suçluysa mahkumiyet kararı vermiyorsunuz? Ahmet Hocam, siz S S K'nın üyesiydiniz. Sizin kurmuş olduğunuz, görev almış olduğunuz teşkilat bunu neden sağlayamıyor? Brunson davasında, Rahip Brunson davasında adam yakalandı, tutuklandı, bir seneden fazla zaman geçti, iddianamesi geç düzenlendi. Sonra da yargılaması başladı. Yargılaması oradan durmadan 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 ertelendi. Trump'la papaz olduk. iki bin on sekiz Ağustos ayında Türkiye'de bankalar kredi vermeyi durdurdu. Çünkü Trump tehdit etti. Para bulamayız diye vermediler. Dolar fırladı. Ekim ayında normal seyrine gelebildi. Arkadaşlar, Ağustos-Ekim ayı arasında Türkiye yapmak zorunda olduğu ithalatlar için, siparişini verdiği ithalatlar için cebinden boş yere elli yedi milyar Türk lirası çıkardı. O zaman parasıyla on bir milyar dolar oluyor. on bir milyar dolarla bu memleketteki okullar iki katına çıkarılabilirdi. Hakan Atilla bir Türk banka görevlisi. Amerikalıların kendilerine yontan kanunlarını ihlal ettiği söyleniyor. New York'ta yakalandı. Hemen suçu anlatıldı. Birkaç gün sonra iddianame yapıldı. Birkaç hafta sonra yargılama başladı. Yargılaması üç buçuk ay sürdü. Yılbaşına falan denk geldi. Ona rağmen sürdü. Sonuçta adam mahkum oldu. Cezasının bir kısmını çektikten sonra da geldi. Şimdi Amerikalı'nın kafasındaki yargılama mantığıyla bizim Türkiye'deki yargılama mantığını karşılaştırdığınızda Türkiye için Amerikalı şöyle der: rehin alıyorlar. Yargı yoluyla rehin alıyorlar. Çünkü dört ayda yargılanıp bitmesi gereken bir davayı yıllarca sürdürüyorlar.
İşte bu, bu ortam. Yani insanlar ufacık bir şey yaptıkları zaman, işte iki yüz doksan dokuzuncu madde Cumhurbaşkanı'na hakaret suçunun kapsamına giren bir hareket gösterdikleri zaman hemen evlerinden alınıyor, hemen tutuklanıyorlar. Bir e, arkadaşlar, bir hukuk fakültesi dekanını şafak vakti evinden almak kadar ayıp bir şey olabilir mi bir memlekette? Ona iyilik yaptılar da onu aynı gün mahkemeye çıkardılar, serbest kaldı. Bir sanatçıyı şafak vakti evinden almak olur mu? Savcılar niye bir mektup yazıp da gel demiyorlar? Eğer gelmediğinde mahkemeye yakalama kararı için başvurmuyorlar. Kolluğa talimatı veriyor. Kollukta şafak vaktiyle o bir saat öncesini biliyorlar. O ona göre çok iyi ayarlıyorlar. Gidiyor vatandaşı evinden alıyor. Ben arkadaşlar, ceza hukuku profesörü olan bir arkadaşım dedi ki bana WhatsApp'tan bir mesaj geldi. Başkasına göndermeye korktum, başıma bir, bir şey gelir diye. Şimdi biz burada hepimiz konuşurken açıkça, serbestçe eleştiremiyoruz. Ben çekiniyorum ya ağzımdan yanlışlıkla bir kelime çıkarsa. Heyecan duyarım da yanlışlıkla bir kelime söylersem sonra beni alırlarsa diye çekiniyorum arkadaşlar. Bu ortam bir ülkenin ekonomisinin güçlendirilmesi, diğerlerine göre rekabet gücü kazanması için en başta gelen şart olan buluşları, yani ancak özgür düşünceyle, aykırı düşünceyle ortaya çıkacak olan buluşların sayısını on üzerinden bire indiriyor arkadaşlar. Olmaz mı? Buluş olur elbette de. Ama on üzerinden dokuz buluş yapabilirsiniz, o zaman diğerlerine fark atarsınız. Eğer o kadar buluş yapamazsanız diğerlerinden geride kalırsınız, şimdi olduğu gibi. Bu sorunu biz nasıl çözeceğiz? Bu sorunu biliyoruz. İş dünyası biliyor. Siyasetçiler biliyor, iktidar biliyor, muhalefet biliyor, akademisyenler biliyor, sizler de biliyorsunuz arkadaşlar. Peki biz bu sorunu nasıl çözeceğiz? Madde bir. Mutlaka ve mutlaka siyaset yargıdan elini çekecek. Siyasetin azı, çoğu Venedik Komisyonu'nun dediği gibi ya şey olabilir, bir kısmı olabilir, yargı kurullarında yürütmenin temsilcisi olabilir lafı olmaz. Biz siyasetten yargının elini tamamen çektirmemiz lazım. Yargının tam bağımsızlığa kavuşması lazım. Fakat bin dokuz yüz yetmişlerde gördük, yargı tam bağımsız olduğunda o zaman yargı keyfine göre hareket ediyor.
Biraz önce dediniz ya Ahmet Hocam insan unsuru diye, katılmıyorum size. İnsan unsuru değil, sistem unsuru. O insanlar kendi başlarına kaldıkları zaman yargı, e, bütün yargı idaresi Yargıtay üyelerine emanet edildiği zaman gördük, öyle olmuyor. İnsanlara bıraktığımız zaman insanlar ne kadar iyi olursa olsun hedonistiktir. İnsanlar keyfine bakar, keyfileşirler. Bütün dünyada şu anda en e, tartışmalı olan konu, en böyle e, sıcak olarak tartışılan konu yargının bağımsız olabilmesi için hesap verir olması gerekiyor. Yargıçların hesabını verebiliyor olması, onlara da birisinin sorması lazım. Arkadaşlar çok basit bir iş yapıyoruz. Havalimanına gidiyoruz, check-in işlemi yapıyoruz değil mi uçağa binerken? Orada şey var, düğmeye basıyoruz, beğendik mi beğenmedik mi diye. Türk Hava Yolları hizmetini geliştiriyor oraya bastığımız düğmelerle. Yargıda hangi mahkeme salonuna gidip de mutlu olarak çıkmış olan insan var? İki tarafı birden mutlu eden hangi yargılama var? Hele hocalarımızı mutlu eden hangi <laughs> yargılama örneği var? Dolayısıyla yargının mutlaka hesap verir hale gelmesi lazım. Hesap verirken de neye göre hesap vermesi gerektiğini de bizim net olarak söylememiz lazım. Ben yargıçlarımızı kötülemek istemiyorum. Çok değerli insanlar hepsi. Hepsi sizin gibi sıralardan gittiler. Çok çalışkanlar. Hem kendilerini geliştirmek istiyorlar, hem memleketi geliştirmek istiyorlar. Ama içinde bulundukları sistem onların isteklerini gerçekleştirmesine imkan vermiyor. Engel oluyor, yardımcı olması gerekirken. Onun için yargıdan bizim ne beklediğimizi çok net olarak ortaya koymamız lazım. Ben bunun adını şöyle söylüyorum. Uluslararası belgeleri çalıştık. Kaliteli yargı hizmetleri talep etmeye hakkı vardır milletin. Evet, adını böyle söyleyip geçmek olmaz. Ya, kalite unsurlarını da tek tek saymamız lazım ve ölçülebilir hale getirmemiz lazım. Buna göre yargı yerine getirebildiği, örneğin kararların gerekçeli olma konusu bir kalite şartı değil mi? Bunu niye yerine getiriyor, niye yerine getiremiyor konusunda da yargı kamuoyuna hesap vermesi lazım. Bunun için bir sürü yöntemler bulunabilir. Banka Ticaret Hukuku Enstitüsü var. Yargıtay üyeleri geliyorlar, verdikleri kararların gerekçelerini anlatmak durumunda kalıyorlar. Ceza Hukuku Derneği var değil mi? Bir sürü, bir sürü yöntem var. Gelip anlatsınlar. Eğer derlerse ki ya bize verilen imkanlar doğru değil, yeterli değil, bize getirilen malzeme eksik, ben bunlarla ne yapabilirim? Yani benden fırın kebabı istiyorsunuz Konyalı olarak ama benim elimde kuzu eti yok ki nasıl size kebap yapayım diyebilmeli yargı.
Onun için yargının bu konularda neyi yapıp neyi yapamadığı konusunda net olarak topluma hesap veriyor olması lazım. Sonra yargı unsuru olmak, yargılamalar için verilen hakim teminatlarının suistimal edilmediğinden ve hatta sadece yargılamalar sebebiyle yararlanıldığından emin olmamız gerekiyor. Bir yere yanlış park eden kişi trafik cezası alır ise bu kural hakim, savcı için de uygulanmalı, sıradan vatandaş için de uygulanmalı. Sonra ne, nedir böyle şey? Yargıtay üyelerinin işledikleri iddia edilen suçlardan dolayı yargılanıp yargılanmayacaklarına Başkanlar Kurulu karar veriyor. Kesin. Allah gelse değiştiremez. Allah büyük laf söyletmez. Danıştay öyle. Diğer devlet kurumları öyle. Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu'ndaki üyeler öyle. Yani bunlar hakkında bir soruşturma açacaksanız kesin delil bulacaksınız suç işlediklerine ilişkin olarak. Bir de üstelik savunma giderlerini peşin olarak ödeyeceksiniz onlara. Böyle bir ayrıcalık kimler için olabilir arkadaşlar? Onun için Türkiye'deki en önemli meselelerden birisi yargının elini kolunu bağlayan engelleri ortadan kaldırmak. Kamu görevlileri eğer özel muamele gerekiyorsa görevlerinin gereği, o zaman onlar için özel bir mahkeme, bir yargı yolu kurup onu etkin olarak çalıştırmak olmalı. Sami Selçuk Hoca'yı buradan e, şükranla anıyorum. Bu konuyu anlata anlata dilinde tüyler bitti ama Türkiye'de bir ilerleme şimdiye kadar olmadı.
Son iki dakikanız.
Ben de geliyorum oraya. Çok teşekkür ederim hatırlatma için. Yargı etkin, verimli çalışır. Topluma kaliteli hizmet üretir, hesap verir ve böylelikle tam bağımsızlığı hak eder, kazanır ve koruyabilir olması lazım. Bunlardan bir tanesi eksik olduğu zaman toplum yargı görevlilerini siyasetçilere bağlamak isterler. Bağlamak istemesi de haklıdır arkadaşlar. Peki biz bu sorunu nasıl çözeceğiz? Kim, Türkiye'de kim bu sorunu çözecek? Siyasetçiler mi çözecek? Geçin arkadaşlar, işlerine gelmez. Yargıyı bir alet olarak kullanmak siyasetçilerin işine çok iyi gelir. Biz şimdi bunu görüyoruz. bin dokuz yüz elliden önce Demokrat Partililer yargının iktidardaki C H P'nin emrinde olduğunu, bin dokuz yüz altmıştan önce C H P'liler iktidardaki Demokrat Parti'nin emrinde olduğunu söylüyor. Şimdi de Türkiye yargının iktidarın emrinde olduğunu düşünüyor. Bizim bunu geçmemiz gerekiyor. Bunu siyasilerin çözmesini beklememiz yanlış olur. İş dünyası mı?
Bu meseleyi çözecek. İş dünyası en büyük zararı görenler, ekmeğimizi azaltmasına neden olan onlar. İş dünyası ancak siyasetin söylediği kararlara, verdiği şeylere o kadar bağlı ki siyasetin karşısına geçip de bir şey söyleyemez. Düzeltmek için fikir beyan edemez. Zaten iş dünyasından kahraman olmaz. Hesap kitap adamı, girişimci olur. Bu meseleyi çözmek iş dünyasının da değil. Halk mı? Halk mı çözecek? Mahkemeye işi düşmeyen insanlar yargının peygamber postu olduğunu düşünüyor. Meselenin farkında bile değiller. Doktorlar mı, eczacılar mı? Hayır. Arkadaşlar bunu çözmesi gerekenler hukukçular. Hukukçuların içerisinde de hakimler ve savcılar değil, onların elleri, kolları, dilleri bağlı. Zaten kararlarıyla da konuşmuyorlar. Geriye bir avukatlar kalıyor. yüz seksen bin hukukçu ordusunun yüz altmış bin tanesi avukat. İçinizdekilerin yüz seksende yüz altmışı avukat olacak istatistiklere göre ve bu meseleyi sizin çözmeniz gerekiyor. Peki o zaman soruyorum arkadaşlar. Biraz espri olsun diye soruyorum. Biraz sizleri sarsmak için soruyorum. Arkadaşlar peki bu meseleyi sizler çözeceksiniz de niçin buradasınız? Niçin yarın yargı reformu önerilerimizin tartışılacağı konferansa gelip çalışmıyorsunuz? Selçuklu Kongre Merkezi'nde başkanı olduğum Daha İyi Yargı Derneği'nin on yıllık tecrübesiyle oluşturmuş olduğu bir öneriler paketi var. dokuz başlıkta. Adı A'dan Z'ye Türk Yargı Reformu. Eğer Türkiye'de bundan sonra bir yargı reformu yapılacak ise referans olmasını ve eşiği yükseltmesini amaçlıyoruz. Arkadaşlarınız, belki geleceksiniz bilmiyorum, arkadaşlarınız yarın o belgenin üzerinde tartışıyor olacaklar. Bizim dernek üyeleri de o önerilerimizi anlatıyor olacağız. Yarın Konya'da olup, hukukçu olup oraya gelmeyenlerin kesin kes sadece ekmek için bu mesleği yaptıklarını düşünmek istemiyorum arkadaşlar. Hepinizi yarın bekliyorum. Başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler sunumunuz için.